Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Az önce Çalışma Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Şimdi detayları birlikte bakalım. İkramiye, zamlı maaş ve asgari ücret açıklaması geldi arkadaşlar. Vedat Bilgin'den az önce. Ve Çalışma Bakanı az önce asgari ücrete ek zam yapılmayacağını açıkladı arkadaşlar. An itibariyle hemen videolaştırmak istedik. Yani asgari ücret şu an 8500 TL olarak kalıyor. Ağustos ayında kim öle kim kalır arkadaşlar ama şu anda seçim öncesi bir maaş zammı yok. Asgari ücrete bu bilgiyi verelim videonun başında. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir zam beklemiyorum. Olağanüstü bir durum olursa düşünülebilir. Asgari ücrete ara zam gelmeyecektir ifadelerini kullandı arkadaşlar. Dediğim gibi ama geçen sene biliyorsunuz Temmuz ayında asgari ücrete bir ara bir zam yapılmıştı. Şu an Mart ayının sonundayız. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, yani enflasyon bu aralıkta giderse muhtemelen Temmuz'da ya da Ağustos'ta ara zam yapılabilir ama şu anlık yani Mart ayı itibariyle bir ara zam yok arkadaşlar. Emekli alt sınır aylığı 2022 yılında 1500, 2022 yılı Ocak ayında 2500 liraya yükseltilmişti. 2022 yıl Temmuz ayında 3500 liraya, 2023 Ocak ayında da 5500 liraya yükseltilmişti. 5500 lira olan emekli alt sınır aylığı da 7500 liraya yükseltildi. Yani arkadaşlar bakın sadece emekli maaşı son 3 yılda 1500 liradan 7500 liraya çıktı. Yani kaç kat oluyor bilmiyorum. Matematiğim çok iyi değildir ama enflasyon ne kadar büyük bunu buradan anlayabilirsiniz. En düşük sınır alt emekli maaşı 1500 liradan 3 senede 7500 liraya çıktı. 1,5, 3, 4,5 herhalde 4 ya da 5 kat arttırılmış emekli maaşı. Ama emekli maaşı bu kadar arttırılırken normal kamu çalışanların maaşları 2x bile olmadı. 2 kat bile artmadı. O yüzden biz bas bas bütün videolarda bağırıyoruz. Bütün kamu çalışanlarının maaşları da en azından şöyle bir %50 zam gelmeli ve seçime öyle gidilmelidir dedik ama AK Parti maalesef şu ana kadar bir adım atmadı. Böylece en düşük emekli maaşı Aralık 2022'ye göre %114.3 arttırılmış oluyor. 2023 yılı Nisan ayı ödeme döneminde itibaren dosya bazında ödenen aylıklar 7500 lira olarak ödenecek. 8.8 milyon emeklimiz bu düzenlemeden yararlanacaktır. Emeklilerimize hayırlı olsun ifadesini kullandı az önce Çalışma Bakanı. Yine bakan 2018'de 1000'er lira olarak ödenmeye başlayan bayram ikramiyesi 2021 yılında 1100 liraya yükseltilmiştir. Yeni düzenlemeyle bu tutar %82 artışla 2000 liraya yükseltiliyor diyor. Emeklilerimiz hem Ramazan hem Kurban Bayramı'nda 2000'şer lira ikramiye alacaklardır. Bu düzenlemeden EYT kapsamında emekli olacaklar da dahil olmak üzere 15.6 milyon emeklimiz yararlanacaktır dedi arkadaşlar. Emeklilerimizin bayramlarını kutlu geçirmeleri için 2018'den bugüne kadar 114 milyar lira bayram ikramiyesi ödenmiştir. 2023 yılı Ramazan Bayramı ikramiyesi de bayram öncesi Nisan ayı içerisinde, Kurban Bayramı ikramiyesi ise yine bayram öncesi Haziran ayı içerisinde ödenecektir dedi arkadaşlar.
Bayram ikramiyesinin hak sahiplerinin hisseler oranında iş kazası geliri olanlara sürekli iş göremezlik derecesi oranında ödeneceği belirtilerek bayram ikramiyesi emekliliği hak edenin dosyasında birden fazla hisse oranında gelir ve aylık olanlara da en fazla hangi dosyadan ödeme yapılacaksa o dosyadan ödenecektir dedi Çalışma Bakanı arkadaşlar. Durum bu şekilde. Ekranda gördüğünüz bütün bu haberlere de web sitemiz memurlarahaber.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.